Şunu bilesin ki benim ne senden vazgeçmeye ne de sensizliğe tahammül edecek bir gücüm var Kübra.
Hem basit bir aşk değil ki bu bizdeki. Bir anda mum gibi üflenip söndürülsün. Bırak gitsin canısı idama kadar.
Bil ki konu sensen çıt çıkmaz ağzımdan. İpin önünde tek bir kelime dahi etmem senin için.
Ben İstanbul'dan kefenimi alıp geldim kapına. Oyun değildi bendeki aşk, köçeklik, yalan hiç yakışmaz şanıma. Nice engelleri senin için aştım, geldim yanına.
Ve ben nice kurşunlara senin için göğüs germiş, en kralına rest çekmiş, aşkın kelepçelerini yiyerek nam yapmışım bu Alanya'da.
Seni seviyorum demekten korkup kaçmadım hiçbir yere.
Zorlu ve fırtınalı olsa da yolların, gülü seven dikenine katlanır misali, koştum sana.
Senden başka birini görüp bilmediğim için şu an değil miyim zaten kollarında? Sarıl bana, hem de öyle sarıl ki canı çıksın yollarında.
Uğruna öldüğümsün sen bir tanem.
Uğruna can verdiğimsin sen bir tanem.